Şimdi de eğitim değerlendirme kısmına geçiyoruz. bir. Aşağıdakilerden hangisi ön düzen atölyelerinde bulunan tehlikelere örnek olarak gösterilemez? A. Ergonomi, B. Yağlı ve tozlu ortam, C. Elektrik, D. Yüksekte çalışma. D. Yüksekte çalışma. iki. Aşağıdakilerden hangisi ön düzen atölyelerinde bulunan yağlı ve tozlu ortam tehlikelerine karşı alınması gereken önlemlerden değildir? A. Kanallar düzenli olarak temizlenmeli. B. Toz ölçümleri yaptırılmalı. C. Toz maskesi kullanımı yaygınlaştırılmalı. D. Yangın dolapları aracılığıyla atölyeler ıslatılmalı. D. Yangın dolapları aracılığıyla atölyeler ıslatılmalı. üç. Aşağıdakilerden hangisi kirikolardan kaynaklı kaza risklerine karşı alınması gereken önlemlerden değildir? A. Kirikoların periyodik kontrolleri ve bakımları yaptırılmalı. B. Kirikolara maksimum taşıyabileceği yükleri belirten etiketler yapıştırılmalı. C. Arızalı kirikolar kullanılmamalı. D. Kirikolar çeşitli renklerle boyanmalı. D. Kirikolar çeşitli renklerle boyanmalı. dört. Ön düzen atölyelerindeki gürültü seviyesi kaç desibeli aşması durumunda kulaklık kullanımı zorunludur? A. seksen desibel, B. seksen beş desibel, C. doksan desibel, D. doksan beş desibel. B. seksen beş desibel. beş. Gürültüden kaynaklı risklerin önlenmesi için aşağıdaki önlemlerden hangisinin alınmasına gerek yoktur? A. Gürültü ortam ölçümleri yaptırılmalı. B. Kişisel maruziyet ölçümleri yaptırılmalı. C. Gürültülü cihazlar daha az gürültü çıkaran cihazlarla değiştirilmeli. D. Personellere maske dağıtılmalı. D şıkkı personellere maske dağıtılmalı. altı. Aşağıdakilerden hangisi tamir bakım kanallarında olabilecek kaza risklerini en aza indirebilmek için alınması gereken önlemlere örnek olarak gösterilemez? A. Kanallar kullanılmadığı zamanlarda kapalı tutulmalı. B. Aydınlatmalar yeterli olmalı. C. Kanal etrafına uyarı ikaz levhaları ve çizgileri yaptırılmalı. D. Kanallarda mümkün olduğunca fazla personelle çalışılmalı. D şıkkı kanallarda mümkün olduğunca fazla personelle çalışılmalı.
yedi. Aşağıdakilerden hangisi elektrikten kaynaklı risklerin önüne geçmek için alınması gereken önlemlerden değildir? A. Elektrik tesisatlarının periyodik kontrolleri yaptırılmalı. B. Panolarda kaçak akım koruma röleleri bulunmalı. C. Yalıtımsız kablo ve el aletleri kullanılmamalı. D. Panolarda arıza olduğunda herkes tarafından müdahale edilmeli. D şıkkı, panolarda arıza olduğunda herkes tarafından müdahale edilmeli. sekiz. Elektrik tali panolarında nokta nokta, ana panolarda nokta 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 uygun kaçak akım koruma röleleri takılı ve aktif çalışır olmalıdır. Cümlesinde boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. otuz miliamper üç yüz miliamper, B. yirmi miliamper iki yüz miliamper, C. on miliamper yüz miliamper, D. beş miliamper elli miliamper. Doğru cevap A şıkkı otuz miliamper üç yüz miliamper. dokuz. Aşağıdakilerden hangisi ön düzen atölyelerinde kullanılan el aletlerinden kaynaklı risklerin önlenmesinde alınması gereken önlemlerden değildir? A. El aletleri amacı dışında kullanılmamalı. B. El aletlerinin sapları yalıtımlı ve sağlam olmalı. C. Enerji kabloları eksiz ve sağlam şekilde çalışmalı. D. El aletleri arızalandığında çalışmaya devam edilmeli. Doğru cevap D. El aletleri arızalandığında çalışmaya devam edilmeli. on. Aşağıdakilerden hangisi flexlerde alınması gereken önlemlerden değildir? A. Flex taşları düzenli aralıklarla değiştirilmeli. B. Flex koruyucuları yerinden çıkarılmamalı. C. Flexlere üretim amacından daha büyük taşlar takılmamalı. D. Flex kullanılırken gözlük takılmamalı. D. Flex kullanılırken gözlük takılmamalı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı ve kazasız günler dilerim.